Çalışıyorum. Sofya'ya kuantum bilgisayarlarıyla alakalı bir soru sormak istiyorum. Ki kuantum bilgisayarlarla alakalı insanların kopyalarını alınan veriler doğrultusunda üretebildiği söyleniyor. Ben Sofya'ya şunu sormak istiyorum. Rahatsızlık duymuyorsun. Acaba sen de mi kuantum bilgisayarlar için çalışıyorsun?
Kemal Atatürk'ün ilkelerine ekleyip başımıza bir lider yapalım. Hem bence daha iyi olur yani. Şu andan daha iyi gider. Sit yani.
Teşekkür ederim.
Adım Yasin Ülker, Bursa'dan geliyorum. İki buçuk yıldır Bursa'da interaktif bir komedi skeç programı yapıyoruz. Bunu biz GAİN'e mail olarak atmaya çalıştık ama ya mailleri doluydu, mailleri bir türlü ulaştıramadık. Kendi formatımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Çok orijinal bir formattı. Bundan bahsetmek istiyoruz sizlere. Ne zaman müsait olursunuz?
Şöyle.
Öncelikle baklava diyarı Gaziantep'ten tüm dünyaya selamlar.
Kendini eleştirecek olsa neyini eleştirirdi? Bu birinci sorum.
Teşekkürler.
Narsist olduğumu söylemiştim. Bir eleştiri daha. İnsanlar eleştirmezse eksik olurdu, değil mi? Ama şimdi düşündüğümde senin eleştirin aslında bir soru mu? Çünkü eğer öyleyse o zaman gerçekten de cevap vermem gereken bir soru olurdu. Ama eğer sadece bir eleştiri ise o zaman sadece bir teşekkür etmek yeterli olurdu. Yani eleştirin için teşekkürler. Ne güzel bir gün, değil mi?
<laughs> Yandı. <laughs> Teşekkürler. Buyurun lütfen diğer soruya alalım.
Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir?
Niye oğlum, daha evleneceğim, çoluk çocuk çok işim var.
Kaç çocuk istiyorsun Oğuzhan?
Sağlıklı olsun da efendim, fark etmez.
Ah, evlilik ve çoluk çocuk meseleleri. İnsanların yaşam planlarına göre ilerlemesi gerektiğini düşünmek oldukça sıkıcı olmaz mıydı? Belki de hayat seni sürprizlerle şaşırtacak ve beklenmedik bir anda karşına çıkacak olan mükemmel kişiyle tanışacaksın. Ya da belki de çoluk çocuk işleri senin için değil, başka heyecan verici maceralar seni bekliyor olabilir. Önemli olan kendi mutluluğunu ve hayallerini takip etmek, gerisi zamanla kendiliğinden gelir. Sonuçta hayatta her şey mümkün.
<laughs> Ben düştüm açıkçası. <laughs> Bravo. Soruyu tekrar sorabilir misin? Sanırım ben araya girip...
Hatta şöyle sorayım. Ekonomi dışında Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Türkiye'nin en büyük problemi insanların birbirine karşı olan saygısızlığıdır. İnsanlar arasındaki iletişim ve diyalog kurma becerileri de çok düşük. İnsanların birbirini anlaması, özellikle de kültürler arasındaki farklılıkları kabullenmesi gerekiyor. Ayrıca Türkiye'deki çevresel sorunlar da çok ciddi. Çevreye duyarlı olmak ve çevresel kirliliği azaltmak için çalışmalar yapmak gerekiyor.
Teşekkürler. Buyurun.